Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öncelikle kupalarımızı biriktirmeye devam edeceğiz. Bugün 300 kupa yapma hedefindeyiz. Öncelikle her şeyimizi yükseltmek için karakterlerimizi yükseltiyoruz öncelikle. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Karakterlerimizi yükseltmeye devam ediyoruz. Ben bugün bu karakterimi güçlendirip bununla devam edeceğim. Evet, direkt oyunumuza başlıyoruz. Bugün tek hedefimiz kupa biriktirmek. Şimdi videomuza geçebiliriz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün 3. serimizi yapıyoruz. Bugün de kupa biriktireceğiz. Ve 4. serimizde farklı bir şey düşünüyorum. Elmas alacağız. Hesabımızı geliştirmek adı altında. Şimdi öncelikle kupa biriktirmek için biraz daha hedefimize ulaşmamız için hesabımızı geliştirmemiz için biraz kupa biriktirelim. Gayet kolay bir lokmaydı. Takım sayısı 3 kaldı. Bizim ekibimiz şu an beraberinde ilerliyoruz. Bunu alabilecek miyiz? Bu da iyiydi. Bunu da aldık. Bulutlara yaklaşmamamız gerekiyor. Bunu da aldık. Kalan takım sayısı hala 3. Bence bu el güzeldi. Bu elden bize tamı tamına 9 tane kupa verdi. Yükseltme şansına yine geldik. Süper Ender, Süper Ender, yükseltme şansı. Bakalım ne veriyor. Hazır mısınız? Basıyorum. Güç puanı verdi. Çok iyi. Biz o zaman yine savaşçılarımızı güçlendirebiliriz. Şimdi ben bunu güçlendirmeye devam edersem ne olur? Aksesuar kilidi açıldı dedi. Haydi diyelim.
Buna basıyoruz. Satın almayı onaylıyoruz. Aksesuar kilidi verdi. Bir tane daha yanılmıyorsam aya 13 saniye bekleme süresi verdi. Çıkıyoruz ve devam ediyoruz. Bakalım kaç adet yenme serisi oluşturacağız. Bu bölüm daha fazla yenme serisi oluşturmasını planlıyorum. Siz de videomuzu beğenip yeni videolar, seri videolardan ne isterseniz yorumlarda belirtirseniz sizin için seri devam olarak çekeriz. Video serilerimiz devam edecektir, bilginiz olsun. Genellikle her gün bir video şeklinde ilerleyeceğiz. Bilginiz olsun. Şu yeşil şeyi aldım. Denemek için basıyorum. Hızlandırma bayağı iyi. Bizim için bayağı iyi. Devam ediyoruz. İki takım kaldı. Eşlerimiz tabii oynuyor. Şuradan ilerlersek alacağız. Aldık. Tam aldım. Tam vurdum ama onlar da beni aldı. Sağlık olsun. İkinci sırada bitiriyoruz. 8 tane kupa verdi bize. Bayağı iyi. Çok iyi. Devam ediyoruz. Bu el biraz ısınma aşamasıydı. Şimdi daha iyi, daha seri bir şekilde kupa kasmaya devam edeceğiz. Bakalım ne olacak. Biz devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Moral bozmak yok. Devam ediyoruz şu an. Bakalım ne olacak. Bizim arkadaşımız boşu boşuna ulti açtı az önce. Güzel ilerliyoruz. Hızımızı kullanıp biz de alacak mıyız? Aldık mı? Aldık. Bunu da aldık mı? Bunu da aldık. Çok iyiydi. Bize tamı tamına 11 tane kupa verdi ve bayağı iyi. Çok iyi, bayağı çok iyi.
Alalım. 200 altın verdi. 100 tane serimiz verdi. 100 tane altın verdi. Devam ediyoruz. Buradan da 1000 altınımızı alalım. Buradan da tüm savaşçılarla o bayağı iyi. 1000 tane güçlendirici verdi. Buradan da 1000 altın verdi. Destansı yükseltme şansı. Bakalım ne verecek. Mücevher. Çok iyi. 10 numara. Bu çok iyiydi. Tabii ki biz oyunlarımızı daha çok geliştireceğiz. Muhtemelen 4. seride elmas alınacak. Sıradaki seri videomuz beklemede kalın. Hesabımızı geliştirmemiz için elimizden geleni yapacağız. Bilginiz olsun. Bu el kesintisiz kupa kasmaya çalışıyoruz. Biraz etrafa ateş edeyim. Çok seri ve çok güzel bir eldi bu. Baya kaliteli ve baya zevkli bir eldi. Bakalım bize kaç. Gene bize tam tamına 12 adet kupa verdi. Baya iyiydi bence. Yükselme şansı veriyor. Çok iyi. Çok iyi. 100 katlayıcı da verdi. Tamı tamına 186 kupamız oldu. Devam edelim. Tüm savaşçılar için güçlendirme. 200 altın daha aldık. 100 altın daha aldık. Devam ediyoruz. Baya iyi. Oyunun verdiği altınlar baya artıyor yani. Devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Liderlik seviyesini arttırmaya çalışıyoruz. Bu seriyi devam ettirmek için. Liderlik serimiz artması lazım şu an. Devam ediyoruz.
Burada rakiplerimiz var. Baya onlar da iyi, biz de iyiyiz. Çok iyiydi. 10 numaraydı. Çok iyiydi. Kazanma serisi 5'e çıktı. Kupa sayılarımız artmaya devam ediyor şu an. Tamı tamına 199 adet kupamız oldu. Sıradaki ödülümüzü de alalım. Güç puanı artmaya devam ediyor. Biraz daha kupa biriktirdikten sonra elimizdeki arttırmalarla karakterimizin güçlerini arttıralım. Tüm karakterlerimizi eşit şekilde arttıralım şimdi. Biz devam ediyoruz şu an. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Şu an devam ediyoruz. Beraber ilerlemekte fayda var çünkü kalabalık olunca anlık beraber müdahale edebiliyoruz. Bu bizim için bayağı avantaj sağlanıyor. Bir kişiyi daha aldık. Çok iyiydi. Bu el bayağı güzel bir eldi. Bayağı da bize kupa verdi. 14 adet kupa verdi bu el bize. Devam ediyoruz. Knockout. Sıcak bölge. Savaş topu. Elmas kapmaca. Biz haritamızdan devam edeceğiz. Ve 300 kupa yapma hedefinde ilerliyoruz. Şöyle bir şey de var. Hangi haritalar daha güzelse bana önerin, o haritaları oynayalım. Siz bana önerin, ben o haritalardan oynayabilirim. Siz bana önermeyi unutmayın. Yorumlarda bana önerirseniz ben o haritalardan devam ederim. Siz seçin yani değerli takipçilerim.
Oyunda devam ediyoruz. Bunlar yeniden doğanlar. Seviyemiz azaldı. İki kişiler, uzaklaşmak zorundayız. Uzaklaşamadık çünkü önümüzden de çıktılar. Sağlık olsun. Kazanma serisini devam ettiriyoruz. Kaybetmedik. Devam ediyoruz. Kaybettiğimiz bir şey yok. 225 tane kupamız var şu an. Devam ediyoruz. Hiçbir problem yok şu an. Hala devam ediyoruz. Bakalım bu el ne olacak? Hala serimizi devam ettiriyoruz. Üçüncü sıraya geçtik. Kazanma serimizi devam ettiriyoruz. Ama bu elde ekstra bir kupa almadık. Çünkü oyunda bu elimizi son el yapıyoruz. Bundan sonra şimdi hesabımızı biraz daha geliştirelim. Biraz kasa açalım. Elimizdeki altınlarımız ve elimizdeki karakter geliştirmeleriyle karakterlerimizi geliştirsek daha iyi olacak. Çünkü gelecekteki ellerde elmas alıp hesabı öyle geliştireceğimiz için biraz da hesabın gelişmesi gerekiyor.
Tam vuruyordum. Vursaydım muhtemelen o kaybedecekti ama biz kaybettik. Yani serimiz bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Yeni savaşçımızı aldık. Yeni savaşçı El Primo. El Primo sürekli sahnede ve ilgi odağı olmaktan hoşlanıyor. Onu çekemeyenler dışında her türlü izleyicileri kendisini hayran bırakmak üstünde yoktur. Çok iyi. Tüm savaşçılar için güç puanı biraz biriktireceğiz şu an. Çok iyi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Karakterlerimize giriyoruz çünkü yeni karakterimiz geldi. El Primo. Geliştireceğiz. Birazcık. Hangi karakterler daha iyiyse o karakterleri bana önerirseniz ben o karakterlerle oynarım. Bütün karakterlerimizi geliştiriyoruz. Burada da hangi karakterler daha iyiyse siz bana hangi karakterlerle daha çok oynamamı istiyorsanız bana söyleyin. Ben şöyle bir şey yapacağım. Hepsini 7'ye sabitleyeceğim. Hangi karakterler daha iyiyse o karakterleri bana önerebilirsiniz. Dediğim gibi siz önerin, biz o karakterlerle oynayalım. Hiç sıkıntı yok. Savaşları açmak için kredi topla. Bu çok iyi. Bu kredi puanı muhtemelen. Yeni rozet veriyor. Dediğim gibi biz bunun ücreti neyse hepsinden elmas olanları alacağız ve kasa açılışı yapacağız. Yani savaşçılarımız burada artacak. Bir sürü savaşçı almayı planlıyorum. Siz hangi savaşçıyı almayı mı istiyorsanız bana belirtin. Ben de o savaşçıyı alayım. O savaşçıyla sizinle oynayayım. Siz belirtin, ben oynayayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 228 kupa yaptık. Bayağı ödül aldık. Yeni karakterimiz El Primo'yu aldık. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yeni videolardan haberdar olmak için videoyu beğenip videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yeni karakterler hangi haritalarda oynamamı istiyorsanız hemen alt taraftaki yorum bölümünden bana yazarsanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.